Basketbol geri döndü. Ben pen alacağım bunda. Yine aynı şeyimi aldım ekran kaydedicimi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Takım çok akıllı. Bo maşallah sana ya. Attım. <laughs> Ben eskiden beri bu oyunu oynuyorum. Koçum, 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 koçum. Azıcık kötü oynuyorlar. Kemal Pro. Kemer Pro. Ya. Teşekkür ederim Jackie. Beni şeyden kurtardılar. Ay. Dere dere ne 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 ne. At hadi ya. Hadi kardeş. Kelemel Pro. Atamadım. Atamadım. Lan. Brawl. Hayır hayır na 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 na. Kana. Kana. Ya atın şunu. Nasıl zafer aldık? Süre battı herhalde. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar hiç edit yapasım yok. Bu videoları editlemeyeceğim. Bayağı bir günde video atmayacağım. Atmak istemiyorum. <laughs> Şaka. Şaka şaka. Şaka yaptım şaka gül diye. Tekrar bir maç daha girelim. Arkadaşlar canım sıkılıyor. Tamam. Bu yüzden ben de video atmayacağım. Aslında video atmam gerek ama edit yapmayı istemiyorum.
No, no. Niye oraya atıyorsun? Adamın üstüne atıyorsun ya. Adam mı, kız mı? Ne bileyim, kız da olabilir. Another, another, one another, another. Ay! Atamadım. Belki. Belki atamadım. Akıllılar. Ey. Biz de bunu yedik. Atsana. Atsana. Na, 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 na. Atsana. Na, na. Dın dın dın. Ya bir atamıyor, ben tek atıyorum. Şunlar engel olmasa. Yaklaş yaklaş. Kafana kafana. Para dolu. Na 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 na. Bana at Allah aşkına, bana at ya. Üstüme atladı lan. At lütfen at. Madem aldın at. Woo! Oh. Pro. Arkadaşlar engel oldum, ben ne yapayım ya? Konsol bozuk kardeşim. Ya bir atamıyor, ben tek atıyorum. Konsol bozuk, ben atamadım. O yüzden atamadım. Elim kaydı, elim. Tam atacaktım ya. Maç bitti. Dedim arkadaşlar, atamadım. <laughs> Neyse, videoyu mecbur editleyeceğim. Neyse arkadaşlar, videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Arkadaşlar kupa kastım, biliyorsunuz ki doksan dokuzda kalmış, onu azıcık kasacağım. Bay bay. Videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın.